Doğu Akdeniz'de Fransa'ya önemli bir mesaj verdik. O mesajı Fransızlar aldılar. Peki neydi o mesaj? Türkiye dedi ki ben Akdeniz'de ilerlerken benim önüme hiç kimse çıkmasın. Fransız gemisi Türk gemisini durdurmaya kalkmış. Türk savaş gemisi buna izin vermemişti. Sonrasında Fransızlar bir iddia ortaya attılar. Türkiye'yi korsanlıkla suçladılar. Dediler ki Türk savaş gemisi Fransız savaş gemisini radarla, atış kontrol radarıyla kilitlemeye aldı. Yani silah çekti. Ve bunu bir korsanlık yalanı üzerinden pazarlayıp NATO üyesi Türkiye bir başka NATO üyesi Fransa'ya silah çekti diye, yani korsanlık yaptı diye NATO'ya şikayet etmeye kalktılar. Gerçek ortaya çıktı. Türk savaş gemisinin asla korsanlık yapmadığı ortaya çıktı. Ama Fransız gemisine de haddi bildirildi. Yani Fransızlar Türk gemisini durdurmaya kalkınca onlara okkalı bir yanıt verildi. Bizim yolumuzu kesemezsiniz denildi. Yakıt ikmali yapıldı. Efendime söyleyeyim, ortak devriyeler yapıldı. Ama en nihayetinde Fransız savaş gemisi Türk gemisini durdurmaya kalkınca onların yaptığı o tehlikeli manevralara Türkiye silah çekerek değil de onların iddia ettiği gibi, yani bir korsanlık yaparak değil de uygun bir dille karşılık verdi. Fransızlara direkt silah çekerek bir karşılık vermedi. Ama tabiri caizse silahın ucunu göstererek yolumdan çekil dedi. Bunu neden yaptı? Çünkü yarın öbür gün Türkiye heyeti Libya'daydı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın. Türkiye heyeti Trablus'a gitti diye bazıları fena halde rahatsız oldu. Kim onlar? Mesela bir tanesi bir Rus analisti, akademisyen. İsmi Kerim Has. FETÖ'yle de iltisaklı olduğu iddia ediliyordu bu adamın. Şimdi bu adam öyle bir yorumda bulunmuş ki Türkiye heyetinin Trablus ziyaretiyle ilgili şu ifadeleri kullanmış. Petrol nelere kadir? Bakanından istihbarat şefine, askerinden Cumhurbaşkanı sözcüsüne Türkiye'nin ayağına götürüldüğü yönetim. Yani küçümsüyor, itibarsızlaştırıyor. Türkler, koskoca bakanlar gittiler, işte Sarraç yönetiminin ayağına kadar gittiler diyor. Hakikaten komik bir durum. Hakikaten rezil bir yorum. Yani bir akademisyenin hiçbir şekilde tutarlı olmayan yaptığı bir yorum. Tek kelimeyle rezalet. Aslında bu bir cehaletin ürünü olabilir. İyi niyetli bakarsak olaya. Fakat aslında iyi niyetin ötesinde eğer bu adam cahil değilse, bunu cahillikten, cehaletten yapmamışsa o zaman burada art niyet aramak gerekir. O da bir algı operasyonudur. Türkiye'nin Trablus'taki faaliyetlerinden rahatsız olmuşlar. Rusya adına rahatsız olmuş ve bunu bu şekilde itibarsızlaştırarak dile getirmeye çalışıyor. Bir algı çalışmasına imza atıyor Kerim Has denen bu şahıs. Öncelikle şunu vurgulayalım. Türk heyeti bir kere o Kerim Has'ın iddia ettiği gibi küçüğünün ayağına falan gitmiş değil. Böyle bir itibarsızlaştırma Asla değil. Eğer öyleyse bu adamın savunduğu Rusya'nın lideri Putin, Rusya'nın Dışişleri Bakanı Lavrov, İran'ın Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, İran'ın Dışişleri Bakanı Cevat Zarif yıllardır Şam'a Esed'in ayağına gidiyor. Putin, Lavrov, Zarif, Ruhani bu isimler yıllardır Şam'a gidiyorlar. Onlar da Esed'in ayağına gitmiş oluyorlar. Öyle mi acaba? Bush Irak'a gidiyordu Amerika Başkanı olarak. Afganistan'a gidiyordu. Obama Amerika Başkanı olarak Irak'a gidiyordu. Trump bile Irak'a gitti. Ne oldu? Amerikan başkanları Iraklıların ayağına mı gitmiş oldular?
Our eternal gratitude for everything.
Elbette Türkiye'nin Trablus'ta olan ilişkileriyle Amerikalıların Afganistan ya da Irak ilişkilerini kıyaslayacak değiliz. Amerikalılar Iraklılara gittiler, işgal politikaları gereği gittiler. Orayı işgal ettikleri için burası bizim işgal ettiğimiz yer değil. Ruslar ve İranlılar da Suriye'de katliam politikalarını, Suriye'de nüfus ve askeri üs elde etmek için uyguladıkları politikaları güçlendirmek için oraya gittiler. Türkiye niye Trablus'a gitti? Libya'yı katliamdan, darbelerden kurtarmak için. Türkiye Trablus'ta Serraç yönetiminin ayağına gitmiş falan değil. Türkiye mavi vatanına gitti. Türkiye Libya'da mavi vatanına giderken Libyalılar da Türkiye'yi adeta ana vatanları olarak görüyor. İşte böylesine bir ilişki var Türkiye ile Libya arasında. Hem tarihi hem kültürel hem düne ait hem bugüne ait. Orası bir bakiye, tarihi bir bakiye Türkiye adına. Libyalılar da bunu böyle biliyorlar. O yüzden ısrarla Libya'daki meşru yönetim Türkiye'yi davet etti. Başka hiçbir ülkeyi değil, sadece Türkiye'yi davet etti. Gelin bizi bu 7 düvelin sömürgesinden, onların katliamlarından, onların darbelerinden kurtarın diye. Şimdi bu yorumu yapanlar, petrol nelere kadir, bunlar Türkiye, koskoca bakanlar Sarraç yönetiminin ayağına gitmiş diye bu işi küçümsemeye çalışan algı tetikçileri Türkiye'yi Libya'da emperyalist güç olarak da tanımlamaya çalışıyorlar. Böyle de bir kalkışma içerisindeler. Ona da yanıt verelim. Türkiye emperyalist olsa Libya'yı sömürür. Türkiye Libya'yı sömüren emperyalist güçlere karşı Libya'da Libyalıların yanında ve tüm olup biten Libyalıların, Libya'daki meşru yönetimin ısrarlı daveti üzerine gerçekleşmiş. Yani her şey uluslararası hukuka da uygun. Siz bir tane Libyalı gördünüz mü Türk askeri burada işgalci diye? Aksine bütün Libyalılar Türk askerini, Türkleri, Türkiye'yi can gönülden karşılıyorlar. Ve diyorlar ki çok şükür bizi kurtardınız, büyük sevaba girdiniz. Diğer o emperyalist güçler 2011'den beri Libya'yı sömürüyor. Libya'nın 10 lirası varsa onu da ceplerine indiriyorlar. Libya'nın 10 lirası varsa Türkiye gidiyor oraya bir ticaret, bir ekonomi, Libya'yı yeniden kalkındırma ve Libya'ya yeniden sahip çıkma adına Libyalıların o 10 lirasına dokunmuyor. Kazan kazan. Libyalıların cebindeki bütün para çalınırken, gasp edilirken Türkiye'nin Libya'ya gitmesiyle, Libyalıların Türkiye'yi oraya davet etmesiyle Libya'nın cebindeki para kalıyor. Kimse onu gasp edemez hale geliyor. İşte mesele bu. Hazmedemedikleri de bu zaten. O 10 lira gasp edilmiyor diye, Libya'nın bütün mal varlığı gasp edilmiyor diye, Türkiye bunu engelliyor diye Türkiye'yi bu şekilde itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Unutmayalım ki Libya Türkiye'nin mavi vatandaki sınır komşusudur. Tarihi bakiyesi olan bir toprak parçasıdır Libya Türkiye için. Türkiye Libya için nedir? Bir abidir, bir babadır. Hatta çoğu Libyalılar Türkiye'yi nasıl biz orayı mavi vatan olarak adlandırıyorlarsak o Libyalılar da Türkiye'yi ana vatan olarak tanımlamaktadır.